Merhaba sevgili kardeşim, hoş geldin. Sefa getirdin. Üslü ifadelerden güzel bir soru var. Hemen çözelim. Şimdi üç katlı bir okulun diyor. üç katlı bir okulumuz varmış. Tamam, şöyle yaptık. Her katında dokuz tane sınıf var. Yani burada dokuz tane sınıf var. Neyse, her katında dokuz sınıf var. Yazdık. E, dokuz tane sekiz sınıf var. Tamam. Her şubede yirmi yedi öğrenci var. Yani burada yirmi yedi öğrenci var. Burada da yirmi yedi öğrenci var. Şimdi toplam öğrenci bulabilirsin. Nasıl bulursun? Geleceksin dokuza yirmi yediyi çarpacaksın. Buna da üçü çarpacaksın. Bu nedir? Toplam öğrenci. Tamam. sekizinci sınıf öğrencilerin her biri beş dakikada en fazla iki matematik sorusu çözüyor. Tamam. Buna göre bu okuldaki sekizinci sınıf öğrencileri kırk dakikalık dört derste toplamda en fazla kaç soru çözer? Hocam ne diyorsunuz? Soru soracağız diye iyice karıştırmışsınız mevzuyu. Devamlı soru mu çözüyor bunlar? Arkadaşlar işte böyle bir şey hazırladık. Sen önemli olan buradaki mantığı anlamaya çalış. Tamam mı güzel kardeşim? Çok takılma sorunun içeriğine. Böyle bir okul tabii ki dünya üzerinde yoktur. Sen mantığını anlamaya çalış. Şimdi beş dakikada iki soru çözüyor değil mi? Her öğrenci. Şimdi bu bir öğrenci olsun. Bunun gibi kaç tane var burada? Bu kadar var. Şimdi bu adam beş dakikada iki soru çözmüyor mu? Evet. Peki benim derslerim toplam kaç dakika? Bak kırk dakikalık ders var ve dört ders var. O zaman derslerim toplam yüz altmış dakika değil mi? Şimdi bu yüz altmış dakikada kaç soru çözer? beş dakikada iki soru çözüyor. yüz altmış dakikada kaç soru çözer? Kim? Şu adam. Dikkat et. Hemen bakalım, burada bir oran orantı var. Şimdi şuraya mesela x desek. Anlaşıldı mı? Bak bu bunun kaç katı? Oran orantı da ben arkadaşlarıma şu çapraz çarpımdan ziyade bu bunun kaç katı diyorum? otuz iki katı. Bu da bunun otuz iki katı olacak. X ne olacak? altmış dört. Demek ki şu adam altmış dört tane soru çözer. Anlaşıldı mı mevzu? E bu adam altmış dört soru çözüyorsa, bu kadar adam varsa toplam soruyu bulmak için ne yapacağız? Bununla altmış dördü çarpacağız. Bu kadar. Hemen şurayı bir toparlayalım. Şimdi dokuz nedir? üç üzeri iki. yirmi yedi üç üzeri üç. Burası da üç. altmış dördü de ben dört üzeri üç diye yazarım. Bak dikkat et. Şimdi ne oldu burada? Hemen şurası üç üzeri üç yaptı değil mi? Bak dikkat edelim. üç üzeri üç çarpı üç üzeri üç çarpı dört üzeri üç. Burayı şıklara benzetmeye çalışıyorum. Nasıl bir şıkka benzeteceğiz ona bakıyoruz kardeşim. Şimdi, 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 şimdi şurayı üç üzeri altı yapsak iki üzeri altı, altı üzeri altı oluyor. Değil mi? Ee, çıktı. Şimdi şurası dikkat et bak üç üzeri altı değil mi? Çarpı. Şunu da iki üzeri iki, on üzerinde üç var. iki üzeri altıdır. Bak taban üstler aynı, tabanları çarpacaksın. altı üzeri altı. Demek ki bu okulda toplam kaç soru çözülüyormuş? altı üzeri altı. İnşallah mantığını anlamışsındır. Bir tane öğrenciyi buldun. Oran orantı kurarak altmış dört soru çözmüş. Bu kadar öğrenci olduğu için bununla da altmış dördü çarptık. Şıklara benzetmeye çalıştık. altı üzeri altı. Tabii ki dediğimiz gibi böyle bir okul dünya üzerinde yok. Güzel kardeşim. Sadece mantığı anlatmak için yaptık. Kendine dikkat et. Allah'a emanet ol.